Ve kalu ve dediler kunu olun huden Yahudi ev Nasara veya Hristiyan olun. Tehtedu doğru yolu bulasınız. Yahudi veya Hristiyan olun ki doğru yolu bulasınız dediler. Kul de ki bel bilakis aksine millete İbrahim'e Hanifa, aksine İbrahim'in yolu. Nasıl? Hanifen, Hanif yolu. Eğer bu yola uyarsanız doğru yolu bulursunuz anlamında. Ve mâ kâne olmadı minel müşrikin müşriklerden. Müşriklerden olmayan İbrahim'in Hanif yolu. Asıl olması gereken doğru yol, tehtedu olan, doğru yolu bulacağınız, ihtida olacağınız yol İbrahim'in Hanif yoludur. Kulu deyin ki amenna inandık billahi Allah'a ve ma yine o şeye iman ettik ki biz unzile indirildi ileyna bize indirilen şeye ve ma unzile ve indirilen şeye ila İbrahim'e İbrahim'e indirilen şeye iman ettik. Başka ve İsmail'e ve İsmail'e ve İshak'a ve İshak'a ve Yakub'e ve Yakub'a vel esbati ve torunlarına ve ma utiye ve yine o şeye ki utiye verildi Musa, Musa'ya verilene ve İsa ve İsa'ya verilene ve ma utiye yine o şeye ki verildi, verilen şeye en nebiyyune peygamberlere min rabbihim Rablerinden peygamberlere verilen şeylere hepsine iman ettik anlamında. La nuferriku ayırmayız. Beyne ehadin minhum onlardan hiçbirinin arasını la nuferriku ayırmayız. Ve nahnu ve biz lehu ona muslimun teslim olanlarız. Fe in eğer amenu inanırlarsa bimisli ma amentum bih sizin inandığınızın misli, yani sizin inandığınız gibi inanırlarsa fekad ihtedev, doğru yolu bulmuş olurlar ve in eğer tevellev yüz çevirirlerse fe innema ancak hum onlar fi şikak bir ayrılık içerisindedirler. Fese yekfike hum onlara karşı sana yeter. Seyekfike sana yeter. Hum onlar için anlamında onlara karşı sana yeter. Kim? Allahu Allah yeter. Ve huve o es-semi' işitendir, el-alim bilendir. Sıbgatallah Allah'ın boyası. Ve men ahsenu kimdir daha güzel minallah Allah'tan sıbgaten boya bakımından. Yani en güzel Allah'ın boyasıdır. Allah'ın boyasından daha güzel kimin boyası vardır anlamında. Ve nahnu ve biz lehu ona abidun kulluk edenleriz, ibadet edenleriz. Kul de ki etuhaccunena bizimle tartışır mısınız? Fillah Allah hakkında ve huve ve o Rabbuna bizim Rabbimizdir ve Rabbukum sizin Rabbinizdir. Bizim de sizin de Rabbiniz olan Allah hakkında mı bizimle tartışıyorsunuz? Ve lena a'maluna bizim amellerimiz, bizim yaptıklarımız bize ve lekum a'malukum sizin amelleriniz, sizin yaptıklarınız da sizedir. Lekum sizin içindir, sizedir. A'malukum sizin amelleriniz. Ve nahnu ve biz lehu ona muhlisun halis olarak ihlaslı bir şekilde ona bağlananlarız. Onu şirkten, her türlü şirkten beri bilenleriz. Ahlese yuhlisu ihlas kelimesinin ismi faili. Onu halis kılarız. Muhlisun, halis kılanlarız. Em yoksa tegulune diyor musunuz? İnne İbrahim'e, İbrahim ve İsmail'e, İsmail ve İshak'a ve İshak ve Yakub'e ve Yakup vel esbate ve torunları kanu idiler Huden Yahudi ev veya Nasara Hristiyan idiler. Ya Yahudi veya Hristiyan idiler mi diyorsunuz? İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunları. Kul de ki entum a'lemu siz mi daha iyi bilirsiniz? Em yoksa Allahu Allah mı?
Ve men kim azleme daha zalimdir? Daha zalim kim vardır? Mimmen o kimseden ki, mimmen min men demektir aslında. Birleşince ıdgam yapılıyor. Mimmen oluyor. Şu kimseden daha zalim kim vardır? Keteme şehadeten, şahitliği gizleyen, saklayan, ketum deriz. Gizleyen kimseden, indehu yanındaki şahitliği gizleyen kimseden daha zalim kim vardır? Minallah. Allah'tan olan o şehadeti, yani kitapta yazan belgeleri gizleyen kimseden daha zalim kim vardır? Ve ma Allahu, Allah değildir. Bir gafilin, gafil değildir. Amma ta'melun, yaptığınız şeylerden Allah gafil değildir. Amma da an ve ma'dan oluşuyor. Yine ıdgam oluyor. Nun mime dönüşüyor. Amma şekline geliyor. O şeyden ki ta'melun, siz onu yapıyorsunuz. Yaptığınız şeylerden Allah gafil değildir. Habersiz değildir. Tilke, işte bu ümmetun, bir ümmettir, bir toplumdur. Kat halet, geçmiş bir toplumdur. Leha, onundur ma kesebet, kazandığı şey, ve lekum, ve sizindir ma keseptum, kazandığınız şey. Onlar ne kazandılarsa onlarındır. Siz de ne kazandıysanız o şey de size aittir. Ve la tus'elûne, sorulmayacaksınız. Amma o şeyden ki kânû ya'melûn, onların yapıyor oldukları şeyden sorulmayacaksınız.